Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Önemli bir haberle, önemli bir özel videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. 2021 yılı maaş harici ödemeler ekrandadır. Daha önce bu tabloyu sizlere sunmuştuk. Burada arkadaşlar bu videoda tediye ve denge ödeneği hakkında bilgilendirme yapacağız. Yalnız ben Mart ayında almıyorum diyebilirsiniz bazı arkadaşlar. Çünkü kamuda çalışan toplu sözleşmelerine göre kurumdan kuruma değişiyor bir ikramiye tarihleri ama birçoğu Mart ve Eylül ayında alıyor. Bazıları Mayıs ayında alıyor arkadaşlar. Mesela örneğin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir kolunda Mayıs ayında alınıyor. O yüzden ama genel manada 2021 yılı için işçilerin alacağı ödemeler bu şekilde arkadaşlar. Ayları değişebilir, günleri değişebilir ama ikramiyeler açısından. Ama genel manada alınacak ödemeler bunlardır. Bilindiği üzere Mayıs ayında tediye ve denge ödeneği de bulunmaktadır. Tediye ortalama yevmiyeye göre en düşüğü 1108 TL'den arkadaşlar başlar, 1445 TL'ye kadar gider. Denge ödeneği de 888 TL neti vardır. 635 TL gibidir arkadaşlar neti. İkisinin de arkadaşlar toplamı yaklaşık olarak 1700 TL ile 2200 TL arasında net ödeme olacaktır. Bilginiz olsun. Açıklanan tutarlar kurumdan kuruma değişmekle beraber toplu sözleşmesine göre de hesaplanmış olup eski toplu sözleşmesine göre hesaplanmıştır. Eğer yeni toplu sözleşmesi biterse, örneğin mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı arkadaşlar, yeni TİS yapılıncaya kadar tutarlar değişecektir. Aradaki farklar ödenecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konuda da bilgi vereyim. Tekrardan söylüyorum. Tablo arkadaşlar 2021 yılı maaş harici ödemeleri kapsıyor. Bilindiği üzere Mayıs ayında tediye ve denge ödeneği bulunuyor. Tediyeler ortalama yevmiyeye göre en düşüğü 1108 TL'den başlıyor. 1445 TL'ye kadar gidiyor. Denge ödeneği de 888 TL'den, neti ise 635 TL gibi oluyor. 3 lira 5 lira oynayabilir arkadaşlar bu rakamlar. İkisinin toplamda yaklaşık olarak 1700 TL ile 2200 TL arasında net ödeme olacaktır. Bilginiz arkadaşlar. Açıklanan tutarlar eski toplu sözleşmesine göre hesaplanmış olup yaklaşık tahmini hesaplardır. Yeni TİS yapılınca tutarlar arkadaşlar değişecektir. Eski tutarlarda farklar da bize göre ayın 9. aya doğru ödenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim 2021 yıl maaş aracı ödemelere. Birinci tediye ödemesini 29 Ocak'ta alındı arkadaşlar. Mart ayında 30 günlük ikramiye alındı. Bazı kurumlarda bu Mayıs ayında oluyor. Az önce de söylemiştik. 11.5.2021 tarihinde tediye ödemesinin ikinci kısmı alınacak. 13 günlük arkadaşlar. 1100 TL dediğimiz gibi bu rakamlar asgari ücrete göredir. Biraz maaşınız yüksekse bunlar artacaktır zaten, bilginiz olsun. Mayıs ayı ek ödeme 810 TL.
Ağustos ayında TEDİ ödemesi 3. kısım 13 günlük 1100 TL. Eylül ayında 30 günlük ikramiye 2538 TL. Eylül ayında giyim yardımı bu kurumdan kuruma değişebilir, bilginiz olsun. 279 TL 59 kuruş. Tekrar söylüyorum, kurumdan kuruma bu alacağınız giyim yardımları değişir. Aralık ayında TEDİ ödemesi 4. kısım 13 günlük 1100 lira. Miktarlar arkadaşlar maaşınız yükseldikçe değişecektir. Videonun başında da söyledim, bilginiz olsun. Durum böyle arkadaşlar. Brütle ve BES'i olanların alacağı arkadaşlar günlük brüt tablosunda biraz büyütelim dur arkadaşlar. Şöyle büyüteyim daha rahat görünsün. 119 lira 25 kuruş olan arkadaşlar biliyorsunuz asgari ücret. Bunun yanındaki net ücret 1108 lira, BES'i olan 1062 lira alacak arkadaşlar. 119 lira 84 kuruş olan bir işçi net ücret 1113 lira 77 kuruş, BES'i olan ise 1067 lira 77 kuruş. 119 lira 96 kuruş alan bir işçi BES yoksa 1114 lira 89 kuruş, BES varsa 1068 lira 89 kuruş. 120 lira 77 kuruş olan bir işçi arkadaşlar 1583 lira brüt alıyor. Neti 1131 lira 71 kuruş. BES varsa 1084 lira 71 kuruş. 124 lira 12 kuruş ise arkadaşlar brüt 1613 lira 56 kuruş. Net BES yoksa 1153 lira 55 kuruş. BES varsa 1105 lira 55 kuruş. 126 lira 28 kuruş alan bir işçi 1641 lira 64 kuruş brüt. Net 1173 lira 62 kuruş. Arkadaşlar BES varsa 1124 lira 62 kuruş. 128 lira 4 kuruş olan bir işçi 1669 lira 20 kuruş. Brüt 1193 lira 33 kuruş. Net 1143 lira 33 kuruş da arkadaşlar BES'i varsa. 130 lira olan bir işçi YMY'si 130 lira 79 kuruştan brüt 1700 arkadaşlar 27 lira brüt 1215 lira 54 kuruş arkadaşlar. BES yoksa net. BES varsa 1164 lira 54 kuruş. 132 lirası olan 132 lira 68 kuruş YMY'si olan bir işçi 1724 lira 84 kuruş. YMY'si brüt net 1233 lira 11 kuruş. 1182 lira 11 kuruş da arkadaşlar BES'i olan bir işçi alacak. 135 lira 30 kuruş alan bir YMY'si olan bir işçi 1758 lira 90 kuruş brüttür. 1257 lira 46 kuruş arkadaşlar. Net BES'i varsa 1205 lira 46 kuruş. Tabi bu rakamlar arkadaşlar 3 lira 5 lira oynar, bilginiz olsun. 136 lira 96 kuruştan arkadaşlar 1780 lira 48 kuruş brüt, 1272 lira 88 kuruş net, besi varsa 1219 lira 88 kuruş. 139 lira 8 kuruştan 1817 lira 40 kuruş brüt, 1299 lira 28 kuruş net, 1245 lira 28 kuruş besi varsa arkadaşlar. 141 lira alan bir işçi 1312 lira 66 kuruş net, besi varsa 1257 lira 66 kuruş. 144 lira arkadaşlar alan bir işçi 1341 lira 19 kuruş alıyor. 1285 lira 19 kuruş da besi varsa arkadaşlar. 145 lira 52 kuruş alan bir işçi 1352 lira 44 kuruş alacak. Besi varsa 1296 lira 44 kuruşa düşecek. 148 lira 82 kuruştan 1383 lira 11 kuruş alacak bir işçi. 1333 lira 11 kuruş da alacak. Besi varsa işçi. 149 lira 8 kuruş arkadaşlar. 1947 lira besi varsa 1392 lira 22 kuruş arkadaşlar. Net alacağı para 1334 lira 22 kuruş da besi varsa arkadaşlar. Evet, tablo bu yönde gidiyor. 153 lira 33 kuruştan 1425 lira alacak. 2 kuruş. 1366 lira 2 kuruş da arkadaşlar besi varsa alacağı ücret. 157 lira 84 kuruş alan bir işçi net alacağı para 1466 lira 94 kuruş ve besi varsa 1405 lira 94 kuruş. 162 lira 35 kuruş alacak bir işçi, YMBS olan bir işçi 1508 lira 85 kuruş alacak ve 1445 lira 85 kuruş da besi varsa alacağı ücret arkadaşlar. Tabloyu yaptık arkadaşlar. Şöyle de bir geniş açıyla vereyim size. Net bir şekilde bakın. Durum bu yönde arkadaşlar. Özel bir video ile sizlerle birlikteydik. Kanala abone olup bildirim zilini açın, hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız. Detayları vermeye devam edeceğiz. Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Hemen alttan abone olup bildirim zilini açın ki bu tarz gelişmelerin hiçbirini kaçırmazsınız diyorum. Ve özel haberlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Sağlı sollu iki özel videoda yayındadır. Onları da izlemenizi hararetle öneriyorum arkadaşlar.